Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Broken Bones V oynayacağız. Bu bölümde kendimizi çok yukarılardan aşağıya fırlatarak kemiklerimizi kırmaya çalışacağız. Her defasında yetmezmiş gibi daha yukarılara çıkacağız. Kemiklerimizi kırdıkça para kazanacağız. Kazandığımız paralarla kendimizi daha çok güçlendireceğiz. Eğer sizler de bana destek olmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey video like atıp kanalımıza abone olmak. Yapanlara çok teşekkürler. Hadi şimdi videoya geçelim. Oyunumuza girişimizi yaptık arkadaşlar. Buradan başlıyoruz. Bu oyunun 5.si. Bu oyun kendini sürekli yeniliyor. Çok da köklü bir oyun Roblox. Hepiniz biliyorsunuzdur. Oynaması da izlemesi de bir o kadar eğlenceli olduğunu düşünüyorum bu oyunun. Bir de bana sor. Kemiklerim kırılacağı için hiç mutlu olacağımı sanmam. Olacaksın olacaksın. Emin ol sen de rahatlayacaksın. Merak etme, tüm hastane masraflarını takipçilerimiz karşılayacakmış. Arkadaşlar, kolum kırılsa hanginiz beni hastaneye götürürsünüz? Ben götürürdüm diyenler yorumlarda kendini belirtsin. Onlara kalp atacağım. Oyunumuzun menüsüne baktığımız zaman shop var, store var. Günlük ödül varmış şurada. Hemen gidip alalım. Ödülleri severiz. Özellikle beleşse bir tane pot verdi. Harika. Ve oynama yeri de burada. Ama önce bir kod yazmak istiyorum. Ben şöyle bir kod görmüştüm. Follow bin olması lazım. Hemen bir bakalım doğru muymuş? Evet, bunlardan verdi bize, gayet iyi. Artık kemiklerimizi kırmaya başlayabiliriz. Oynama kısmına geçiş yapıyoruz. Bizi nereye gönderdi? Oo, yukarılara çıkardı. Vay, şu an bayağı bir yukarıdayız. İstiyorsan hemen hızlıca bir atlayış yapalım. Bakalım ne kadar kemiğimizi kırabileceğiz. Allah, ben bunları hak etmeliyim ya Rabbim, kurtar beni. Bayağı gidiyoruz. Oo, kafa üstü çakılacağız. Kafa üstü çakılacağız. Allah Allah Allah. Tamam. Çok da kötü düşmedik be. Yani sadece birazcık ayak kısmımızdan çatlaklar oluşmuş, bir şey olmaz. 582 dolar para kazandık. Devam devam. Shift'e bastığımız zaman balonla yukarı uçuyormuşuz. Bir dakika. Kendimizi böyle aşağıya atabiliriz tabii ya. Bunları görmemiz lazım. Çok fena kafa üstü çakılmaya gidiyoruz. Çok fena çakılacağız. Allah! Tam böyle sırtımızın üstüne düştük gibi oldu. Ama buralarda sürüklenerek gittiğimiz için çok fazla bir yerimizi kıramıyoruz galiba. Ne istiyorsun benden? Daha neremi kıracağım? Oo! Ve sonuncuyu da düştük. Bakalım bu sefer ne kadar yerimizi kırabilmişiz. Çok daha iyi. 2 kat daha fazla para aldık. Ama kesinlikle durmaya niyetim yok. Balonla böyle uçarak devam edeceğim ben. En yukarı çıkalım. Şimdi kendimizi aşağı bırakıyoruz. Bu sefer çok fena düşeceğiz. Eğer mavi kafa üstü düşmeyi başarırsa çok fena para kazanırız. Oy! Ama olduğumuz yerde kaldık. Niye böyle oldu? Bayağı bir yerimizi kırmışız ama. Şimdi ben birazcık daha hızlı hızlı atlayıp bir taraflarımızı kıracağım. Ne oldu? Adamın üstüne düştük. Adamla çarpıştık. Şöyle yapsak, kendimizi havaya uçursak, bir daha düşsek, yetmezmiş gibi bir daha bir daha düşsek ne olur acaba? Çok yavaş düşüyor ama ya. 2 saatte düşüyor yeri. Neyse. Oy, of, ekran bembeyaz oldu. Çok fena yerleri kırıldı mavinin. Gerçekten acıdım. Oh! Tamam. Acaba kaç para aldık? Ne kadar kemiğimizi kırdık? 9000 dolar para aldık. Hemen shop'a tıklayalım. Bakalım alabileceğimiz bir şeyler var mı? Shop kısmına geliyoruz şu anda. Çıkar mısınız bir önümüzden lütfen? Burada balonumuzu güçlendirebiliyormuşuz. Bunlar level'lı.
Ne işe yarıyor ki bu? Ve yetenekler varmış. He, galiba bunları güçlendirdikçe kazandığımız paralar artıyor. Şöyle yapalım. Para kaldı mı daha kalmamış. Bir tane daha bunu geliştireceğim ben. Peki buradaki store kısmında ne var? Robux'lu şeyler mi? E tamam. Ben o zaman gidip şimdi 50 Robux'a 1 milyon para alacağım. Sonra bu parayla bütün skill'lerimi geliştireceğim. Oyunda hızlı hızlı güçlenelim değil mi? Bir anda 1 milyon para aldım. Bakalım ne kadar geliştirecek bu para bizi. Önce bence birazcık şu kemiklerin kırılmasını arttırabiliriz arkadaşlar. Bunlara basacağım. Hala ucuzlar bence. Çok basmışım, birazcık az basmam gerekiyor. Şunları da bir 10 seviye yapalım. Harika. Hala paramızın yarısı duruyor. Bunlar ne acaba? Ben mesela bunu yükseltmeye tıkladığım zaman ne oluyor? Para mı alıyor benden? He, level point istiyor. Bende şu an yok ondan. Bir tane vardı, verdik buna. Keşke birazcık okusaydık. Neyse, üşendim. Burada bir tane şuurken var ama en pahalısını mı alsam? Bence en pahalısını almalıyım. Bunu aldım. Kalan parayı da kemiklere basacağım biraz daha. Şunları güçlendirebiliriz bence. Ve son paramı da buna bastım. Yeterince iyi gibi gözüküyoruz. Bakalım şimdi kaç kemiğimizi kıracağız? Ne kadar para kazanacağız? Aldığımız şeyler işe yaramış mı? Hemen oynama bölgesine tekrardan gidiyoruz. Aşağıda envanterimiz varmış. Aa, bunlar ne? Bunu da kullan. Bunu da kullan. Yakıt diyor. Yakıtı neyde kullanacağız ki? Bizim aldığımız paten nereye gitti hem? Attık kendimizi tekrardan. Yukarıya çıkaralım şöyle. Çıkar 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 çıkar. Acaba buradan kullandığımız zaman yakıtı geri mi fulluyor? Şuna basalım. Aynen öyle. Biraz daha çıkar çıkar çıkar. Allah, çok fena çakılacağız. Çok fena çakılacağız. Çok fena çakılacağız. Kayalıklara gidiyoruz. Hayır. Hayır. Oy. Bir daha düş. Allah'tan suya düştü. Yoksa var ya geberecekti. Çok da fazla para kazandığımızı söyleyemem. Ama benim aldığım paten nereye gitti? Arkadaşlar kazıklandık mı ya? 400 bin dolar mı ne verdim ona? Çok para verdim. Mağazaya tekrardan gidip onu tak dememiz mi lazımdı acaba? Lütfen söyleyin. Artık dolandırılmak istemiyorum. Nedense artık iyi atlayamıyoruz sanki ya. Biz buraya kayak yapmaya gelmedik. Kemiklerimizi kırmaya geldik. Kendine gel mavi. Hayat çok güzel. Kuşlar uçuyor. Değil mi? <laughs> Allah'ım bunlar da mı gelecekti başıma? Az para kazanıyoruz ya. Shop'a tekrardan bakmak istiyorum. O patenin olayını çözmem lazım. Ha, buradan giy dememiz lazımmış. Bakın balonun oranları böyle, patenin oranları böyle. Şimdi pateni giydik galiba. Hemen gidip deneyelim. Evet, paten sağ alt tarafa gelmiş. Şu anda patenle uçuyoruz. Uçamıyoruz, uçuyoruz. Oo, paten çok yukarı çıkarıyor arkadaşlar, şuna bakın. Nereye çıktık? Hayır, hayır, hayır. Oo! Artık 8 saatte düşeriz bu gidişle ama çok fena çarpacağız. Çok çok fena çarpacağız. Çok fena çarpacağız. Bakmak istemiyorum. Bakmasam mı kafa üstü çarpıyoruz. Oy, kafası parçalandı. Mavi iyi misin? Harikayım. Oh. Kaç para almışız? 8000 dolar. Şurada stage'ler var, yani bölümler var. Biz diğer bölümü açabiliyor muyuz? Kaç para istiyor? 40.000, 25.000. Tamam, 25.000 yapmamıza az kalmış. Hemen gidip diğer bölmeyi açalım. Bu sefer roketi mantıklı kullanacağım. Daha ileri giderken kullanacağım böyle. Amacım tek seferde şuradaki boşluğa düşmek. O yüzden tüm gücümü aynı anda kullanmıyorum. Şimdi biraz daha güç verebiliriz. Aa, veremedik. Niye?
Burada çok fazla kemiğimizi kıramıyoruz ama ya. Daha ileriye düşmemiz lazım. Direkt o çukura düşmemiz gerekiyor. Baksanıza. Yine yukarılara çıkıyorum ama arkaya doğru düşüyoruz. Nereye düşüyoruz ya? İleri gitmemiz lazım. Yanlış tarafa gidiyoruz. Tam dağın tepesine kafamızı vurduk. Amaç zaten paramızı 25.000 dolar yapmaktı. Bölüm değiştireceğiz. Silme tuşuna bastığın zaman resetliyor diyor ama denemeye korkuyorum şu an. 2 saattir düşmesini bekliyorum. Parayı alayım, ondan sonra bakarız ona. Ve hediye kutumuz gelmiş. Onu da açalım hemen. Havai fişek gibi bir şey verdi. Ne kadar kemik kırmışız bakalım. Her yerimizi kırmışız ama aldığımız para çok az. Niye acaba? Şimdi kendimize daha yüksek bir tepe açmamız lazım. A2 tepesini şu anda açtık. Hemen A2 tepesine gidiyoruz. Bakın arkadaşlar, daha yukarıdayız artık. Bir de buradan atlayalım. Neler değişiyormuş hep beraber görelim. Roketimi kullanıyorum. Gördüğünüz gibi bakın başlangıç bölgesi şurada çok ufak gözüküyor. İnanılmaz yukarıdayız. Aa, basket gibi düşer miyiz acaba oraya? Çok yukarıdayız. Düşmüyoruz bir türlü. Gerçekten çok ilginç. Hatta ben şuradan bir tane daha benzin kullanacağım. Kendim biraz daha yukarı çıkaracağım. İleri doğru hızlı bir şekilde düşüyoruz. Aha, çok fena. Çok fena geliyoruz arkadaşlar. Çok fena geliyoruz. Ama niye ekran böyle sansürlenmedi ya? Çok hızlı vuramadık o zaman. Kesin az para alacağız. Kesin çok az para alacağız. Bu oyunun taktiğini çözmemiz lazım. Arkadaşlar bize taktik verin. Bu oyunda daha fazla para kazanmak için ne yapmamız lazım? Bir tane daha level puanımız gelmiş galiba. Onu da hemen kullanalım. Neye versek? Ya ben hiçbir şey anlamadım ama buna veriyorum. Zaten başka da bir şey kalmamış. Bilenler yazsın bunların ne işe yaradığını. Hiçbir şey yapmadan dümdüz atlasam ne olur acaba? Böyle daha iyi ya, baksanıza daha çok vuruyoruz kafamızı oraya buraya. Mavi kafasını dağa taşa çarpa çarpa kaysın işte aşağıya. Ha, şurada birazcık roket kullanalım şöyle, kafasını birazcık daha vursun diye. Oh, hızımızı da aldık. Allah Allah Allah, gidiyor gidiyor, kafa atacak daha. Oy, ne değişti bakalım? 4000 dolardan fazla kazandık mı? Kesinlikle böyle daha iyi. Demek ki neymiş? Roketi başlar başlamaz kullanmamak lazımmış. Ben tekrardan hızlıca aşağı doğru uçuyorum. Oy! Roket hızıyla duvara çarptım. Kafası kırıldı. Ne oldu acaba? Az para aldık. Böyle olmaz. Böyle olmaz bu işler. Tekrardan Robux harcayasım geldi. En pahalı map'i açmak istiyorum. Ver kardeşim şuradan bana 500k. 500k mı alsam 1 milyon. 1 milyon alıyorum be. 1 milyon alacağım. 1 milyonu da aldık. Harika. Alamadık. Şu an alıyoruz. Robux'um da yok yani. Son Robux'larımı harcıyorum ama olsun. Buna değer bence. Siz de bunun karşılığında videoya bir adet like atmayı unutmayın. Öncelikle şuradaki en pahalı bölümü açmak istiyorum ben. A3 bölümünü açtık. Bunları niye açamıyoruz? Bunlar niye kilitli ya? Ben açmak istiyorum. Bir A3 bölümüne gidelim. Şu an en yukarıdaki bölüm bu. Gördüğünüz gibi çok yukarıdayız. Hızlıca bir atlayış yapalım. Roketi sonradan kullanacağım. Önce birazcık kafamızı oraya buraya vuralım. Roketin zamanı gelecek. Merak etmeyin. Birazcık roket güçlendirmesi verdim. Hızımızı aldık. Rampadan uçuyoruz. Biraz daha roket bas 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 bas. Oo! Uy! Arkadaşlar füze gibi kafa attık daha. Ekrana ne oldu? 27.000 dolar kazandık tek bir atlayıştan. Taktiği bulduk galiba. Ama birazcık fena vurduk yani. Ekran falan bir değişik oldu. Hemen yetenek güçlendirmesi verelim bir tane daha. A4 bölümü var. Onu da açıyoruz. Hemen A4 bölümüne gidelim şimdi. Dediğim gibi önce normal bir atlayış. Hiçbir sıkıntı yok. Vur kafanı birazcık oraya buraya. Çok iyi, çok iyi. Git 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 git. Şimdi birazcık roket kaymaya devam etsin diye. Burada bir yere çarpmamızın bir önemi yok. Amacımız hız toplamak. Rampaya doğru geliyoruz. Burada da birazcık güç vereceğim. Kaymaya devam et. Çok iyi gidiyoruz. Hayır, ağacı çarpma. Devam et, devam et, devam et. Hayır, çarpma ona. Roketle destek vermeye devam. Şimdi ne var ne yok basıyoruz.
Hoppa. Ama tam istediğim gibi vuramadım ya. Kötü oldu bu. Ona rağmen çok fena sayılmaz bence. Bir adet daha ödülümüz gelmiş. 8000 dolar veriyor. Seviye 5 açıldı mı? Açıldı. Şimdi sıra burada. Oy, burası çok fena. Burası bayağı fena. Dümdüz bir atlayış yapmak istiyorum. Ne var orada? Tünel mi var? Aa, tünel gibi bir şey var. Aa, yola çarptık. Ne oluyor? Tamam. Roket kullanalım biraz daha. Bütün roketimi kullandım. Uçuyoruz. Deli gibi uçuyoruz. Arkadaşlar çok fena uçuyoruz. Çok hızlı gidiyoruz. Kafamızı çarpabilecek miyiz bakalım. Oy tamam. Oraya buraya her yere vurduk. Yetmezmiş gibi bir daha vurduk. Kaç kemik kırdık bakalım. Çok az para aldık. Öyle olmaz. Böyle olmaz. 6. bölüm açıldı mı? Açılmış. Hemen oraya gidiyoruz. Kaç para istiyor 6. bölüm? Para kalmamış ki 6. bölüm açacak. Ben burada bir atlayış daha yapmak istiyorum. Şu yola düşmeden birazcık ileriye doğru gitmek istiyorum. Ya roket kullanıyorum. Roket bizi yanlış tarafa uçuruyor. Ne biçim roket bu? Bozuk bu. 8 saatte düşeriz artık. Şuna basalım. Aa, buna bastığımız anda bir anda durduruyormuş. Güzel. Bizim şu tüneli tutturmamız lazım arkadaşlar. Şu tüneli tuttursak bence rahatız. Oradan en aşağıya kadar kayabiliriz. Tutturduk galiba. Kaysın bakalım nereye kadar gidecek. Ben burada roketimi basarım. Keşke basmasaydım. Takıldık kaldık. İptal iptal iptal. Biz bildiğimiz gibi yapalım arkadaşlar. Önce hiçbir şeye tıklamayalım. Düşsün yere. Heh, şimdi buradayken tıklasak böyle. Heh, en iyisi bu ya. Envanteri de açıyorum. Havai fişek varmış. Onu kullandım ben. Ne oldu bunu kullanınca? Benzini de kullandım. Bir oraya çarpıyoruz, bir buraya çarpıyoruz. Buna da çarp. Boş geçme hiçbir şeyi. Yeter mi? Yetmez. Birazcık daha güç veriyoruz. Kafamızı oraya da vurduk. Oh maşallah. Ben biraz daha benzin kullanacağım. Benzin fulleme şeyini kullandım. Tüm gücümüzü basıyoruz şu anda. Uçuyoruz çok fena. Uç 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 uç. Oy! Çok fena para almamız lazım. Almazsak olmaz. Kafamızı kırmaya devam ediyoruz. Kanlar çıkıyor her yerden resmen. Evet, indik yere ne kadar almışız? Bence gayet iyiydi bu. 20.000 dolar. Şuna bakın, her yerimizi kırmışız. Bu gerçekten bayağı bir iyiydi. Burada daha geliştirebileceğimiz neler var ona bakalım şimdi. Hepsine bir tane verelim bence ya. Burada ver, burada ver. Bütün yeteneklerimizi bir seviye yapalım. Birazcık bunları da mı geliştirsek? Gerçi çok paramız yok ki. Hepsini 15 seviye yaptım. Bunları da güçlendirebiliyormuşuz. Vay. Ama çok para istiyorsun be. O zaman şöyle yapalım. Eğer bu oyun hoşunuza gittiyse ben diğer bölümde kendimi çok daha güçlendireyim. Bu yeteneklerimizi maksimuma çıkartalım. Oyundaki en yüksek maplere, dağlara çıkmaya çalışalım. Yani demek istediğim, eğer bu oyunu sevdiyseniz bunu yorumlarda belirtin. Ben de devamını çekeyim. Bu videoluk bence bu kadar yeter. Maviye de birazcık acımak lazım. Umarım videoyu izlemekten keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.